Didim Hisar Mahallesi'nden herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Müstakil, müstakil girişli, havuzlu üç artı bir ev tanıtmaya çalışacağım sizlere. İlk önce terasından bu doyumsuz, eşsiz manzaraya sahip yeri göstermek isterim. Gün batımlarını izlemek bu terastan doyumsuz olur. Bu evimiz altı milyon beş yüz pazarlığımızda mevcut. Ben bu evi sizi tanıtmaya çalışacağım. Gidelim şimdi, kapımızdan girelim, evimizi tanımaya çalışalım. Evimizin ön cephesi burası. Bu yerde bizim iki adet villamız mevcut. Doğa manzarası, birisi deniz manzarası. Ben deniz manzaralı olan evimizi tanıtmaya çalışacağım. Bu yerde bizim aynı fiyata ön cephe, verandası da bu yerde. Bizim hiç kimseyle işimiz yok. Müstakil. Kapımız ayrı, yolumuz ayrı. İzole için bu duvarlarımızın üzerinde çimçitten de kapattık mı hiç kimseyle işimiz yok. Çok geniş böyle bir veranda alanına sahip. Altyapılar hazır. Geniş bir verandaya sahip. Kot farkından dolayı da sadece bakın bizim girişimiz burası olmasına rağmen deniz manzaralı. Bu da bizim havuzumuz. Konum, lokasyon çok güzel dostlar. Didim Hisar Mahallesi'nde bu yerimiz. Şimdi kapıdan içeri girelim. Bu alanı tanıdık gördükten sonra evimizi artık tanımaya çalışalım. Evimizin içine girelim, tanımaya çalışalım. yüzde doksan işçiliği bitmiş dediğim işte burası. Ben bir an önce tanıtmak istedim evi. Sadece ufak tefek şu malzemeler kalkacak. Sadece mutfak tezgahları hazır zaten. Onlar konuldu mu? Banyoda birkaç eksiğimiz var. Bitmiş. Çok geniş, ferah bir mutfak. Çok, ben hoşuma gitti. Renkler antrasit renk. Evimiz gayet geniş. Spotlarımız, ledlerimiz, altmışa yüz yirmi seramiklerimiz. Bu yerden de böyle bir havuz manzarası olan harika bir konumda, lokasyonda bu evimiz. altı milyon beş yüz.
Yani böyle havuzlu, müstakil, müstakil girişli, hele hele manzaralı bu ev, bu şu anda Didim'in en uygun fiyatlı evlerinden birisi. Var, beş milyon da var. Ama çok fark var arada. Çok fark var arada. Bunu geldiğinizde siz de göreceksiniz. Bu yerde de bizim çamaşır makine yerimiz. Lavabomuz. Tabii bu te-, bunlar konulmadı da. Hazır. Aslında bir beş on günlük bir işi var. Mutfağa çok yakın da değil. Burası ayrılabilir. Yani bu tuvaletin olduğu yer bir, e, yani bu yer bu şekilde ayrılabilir. O zaman daha iyi olur. Bir üst kata çıktığımızda da karşımızda geniş bir banyomuz, tuvaletimiz. Tabii ki dediğim gibi malzemelerimize konduktan sonra daha farklı gösterecek tabii ki. Sadece bu eksiğimiz var. Malzemeler konuldu mu bitti. Yatak odasından, yatak odasının içi de çok geniş. Burada bir ayrım yeri var. Yüklük falan koymak için de harika. Yatak odasından dahi deniz manzaralı. Evet. Lebi derya değil, deniz manzaralı. Doğa manzaralı. En güzel özelliği de müthiş bir havasının olması. Didimin anlatmaya gerek yok zaten. Bunu bilen biliyor. Bu yerde de bizim balkonumuz mevcut. Buraya yerden de adaları da denizi de çok rahatlıkla izleyebileceğiniz bir görüntüye sahip. Teras katımızda yine girişimiz böyle geniş, ferah. Ferah. Bu yerde bizim yine yatak odamız. Terasa çıkıyor aynı zamanda sürgülü kapılarımız hazır. Burası da bizim lavabomuz, duşumuz. Üç tane tuvaleti, iki tane duşakabini banyosu olacak bu yerde. Bu da bizim terasımız. Videomu da bu yerden başlamıştım. Ben saygılarımı yolluyorum. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman size böyle güzel fırsatlar sunmaya çalışacağım. Remzi Ünaldı. Bu villayı kesinlikle değerlendirmenizi isterim. Saygılarımla.